Camilerde kıbleye yöneldik. Birbirimizden kız alıp kız vermedik ve mezarlıklarımızı ayırdılar. Ardından bu kamplaşma ve kutuplaşmanın ardından darbeleri yaptılar. bin dokuz yüz altmış darbesinde seçilmiş olan bir iktidara karşı parlamentoyu kapatmak, onu asmakla cezalandırdılar. Ve ardından bin dokuz yüz yetmiş bir geldi. Her darbe bir sosyal problemi gidermek adına çıktı ama daha büyük bir sosyal problemi kucağımıza bıraktı. bin dokuz yüz altmıştan sonra gençlik hareketleri meydana geldi. bin dokuz yüz yetmiş biri yaptılar. Yine aynı şekilde parlamentoda seçilmiş olan iktidarları derdest ettiler. Ardından bu sefer sağ ve sol kavgaları, Alevi ve Sünni kavgaları başladı. Bu kavgaların ardından bin dokuz yüz seksen darbesini yaptılar. Yine aynı şekilde parlamentoda seçilmiş olan iktidarları derdest ettiler. Siyasi iradeye ciddi şekilde ket vurdular. Millet iradesini askıya aldılar. Hani hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diyorlardı ya, hakimiyet kayıtsız şartsız vesayetçilerin olmuştu. Türkiye'de daima iktidarlar milletlerin oyuyla gelmiş olmakla beraber aktör olma noktasında, muktedir olma noktasında zayıf kaldılar. Çünkü seçilen iktidarlara karşı birileri ortak olmak istediler. Zaman zaman darbeciler, muhteris askerler, zaman zaman kirli ve şantajcı medya, zaman zaman kirli ve şantajcı sermaye, zaman zaman oligarşik bürokrasi ve S T K'larla beraber iktidarları daima kıskaç altına alarak siyasetin alanını daraltmak istediler.